Çocuğum merhaba. Ne görüyorsun? Evet, ben de biliyorum öğretmenim, çıkarma işlemi. Evet çocuğum, çıkarma işlemi. Bakın çıkarma işareti orada. Şimdi bu bir ne acaba? Değişik mi çıkarma? Bakın. Ne görüyorsun? Hemen birliklere bakıyorum. Çünkü çıkarmaya birlikler tarafından başlıyorsun değil mi çocuğum? 4 birlik var burada. Hemen bir birliğimi şuraya yazayım. 4. 4 birlik mi öğretmenim? Peki. Burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aa öğretmenim burada 7 birlik var. 7. 7 birlik. Öğretmenim 4 tane çıkar mı hiç? İşte 4 tane çıkar mı çocuğum? Çıkmaz. Çünkü işte burada hep ben size diyorum ya, çocuğum burada bir onluk bozmamız lazım. Onluğu bozamayacağım şimdi. Diyordum ya, işte onluk bozarak çıkarma işlemine başlıyorum. Bu birlikten bu birlik çıkmadıktan sonra bir şey yapacağız işte. İşte onun adına onluk bozacağız diyeceğiz. Onluk. Bakalım nasıl yapacağız? Evet.